Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Color of Brawl Stars oynuyoruz. Yani böyle Brawl Stars karakterlerin çizimlerini boyuyoruz. Yani ben şu an boyamadım. Burada skinler var. Burada da her şey var. Burada da normal brawler yani karakterler var. Ben ilk karakterlerden başlamak istiyorum. Yani ilk Lou'yu boyayacağım. Yani Lou ile video gelmedi de. Ben yine de Lou'yu geldiğini biliyorum. Hmm, neresi neresi neresi? Bitti mi ki yani? Bitmedi, daha da biliyorum. Çünkü burada hala bir gösteriyor. Yani nerede? Başka bir yerde de olmalı. Şu yanakların yanakları da şeydi bu. Şu, şu boyanacak böyle de. İpucuyu kullanıyorum. Galiba bir tane bug oldu da. O yüzden şey yapmıyordu. Yani böyle olması gerekiyor. Yani böyle tamamlandı işareti gözükmesi gerekiyordu. Ama oyunda böyle teknik bir hata olmuş. Yani geçmiş olsun. Yine bitirip sayacak mı onu bilmiyorum. Ölmedi daha. Daha nerede var? Daha nerede var? Tamam, mister P'nin ona bakan bir işareti. Şimdi şu külah. Yani bildiğin her yerde mister P var bunda. Beşinciye geçtik. Yani böyle canı sıkılanlar için bir oyun. Benim de şu an canım sıkılıyor. Altı. Şimdi altı da şu dondurmaların üzerindeki şeyler. Yedi. Başka şeyler de varmış göz. Beyaz neden? Önce beyazı koyuyorlardı ama şimdi koymamışlar. Hmm, ilginç. Hmm. Şapkası. Ve videolarda böyle çok heyecanlı olmuyorum bu aralar. Neden bilmiyorum ben de. Eskiden bir tane neydi?
Söyleyemem onu da. Bir tane meyve var ya, slash bir şey mi? Öyle bir tane videom vardı. Tam adını hatırlamasam da. Onda şöyle melemen, melemen, annem melemen yapmaz gibi şeyler diyordum. Yani o zaman enerjiktim. Şu an enerjik değilim. Enerjik. Ve şu, gördüğünüz gibi orada bir bug olmuş. Ama tamamlandı, işaret gözükmedi, bir şey olmaz. Bitti. Tamamen bir Lou oldu ve Lou'muz şaşı. Yani şaşı. Burada da yaptığımız şeyler gözüküyor. Burada da neydi, böyle küçük bir resimler var. Ben bunları yapmayı sevmiyorum da. Bunlar neden burada ya? Ha galiba bunlar skinlerin şeyi. Emojisi. Burada da ikonlar var yani. Mesela internet gitme ikonu. Mesela Brawl Stars ikonu. Mesela neydi? Ha yıldız puanı var. Başka neydi? Elmas var. Burada da karakterli şey var. Ama tabii hepsi karışık. Burada Brawl Stars'ın bir kanatlı logosu var. Burada Lou kesinlikle vardır da ben yine de göstereyim. Ha burada şeyler de yeni gelmiş. Kutular falan da gelmiş. Star Park logosu gelmiş ve en altta Lou var. Tamam, ben şunları yapmaya devam edeyim. Şimdi Colette yapacağım. Colette. Sonra kötü Colette'i falan yapacağım da. Orayı kesinlikle görmediniz. Ve böyle teknik bir tane bug'lar da oluyor. Yani o yüzden mesela bu do doldu ama bende gözükmüyor gibi şeyler demeyin. Bundan mı bug oldu? Ben göremiyorsam şurada bir tane buldum. Ha, tamam, bu da bitti. Şimdi Colette'mizin Colette şeylerini yapıyoruz. Ayakkabılarını, saçlarını falan yapıyoruz. Daha varmış. Ve bu Star Park ilgili geldi. Yani tabii ben bunu bekledim gelmesi için. Hatırladığım kadarıyla. Bu bitmedi daha. Şu tarafta varmış tam. Şimdi bunu kilidini mi yapıyoruz? Colette'mizin kitabının bir aynısını yapıyoruz. Hiç anlamadım da. Yani pek böyle Colette'nin şeylerini bir yerini incelemedim de. Yani o kadar da biliyorum. Eskiden Colette bayağı kötüydü. Şimdi birazcık düzelttiler. Tabii bu bitmemiş. Ha şurada. Tamam, bu da bitti. Ne göre sekiz. sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on, on. iki, iki. Burada da bir şey var. Allah Starbucks logosunun şeyini nasıl yapmışlar böyle? Yapmışlar ama mutlu yapmaları gerekiyordu.
Oyun yapımcısına sesleniyorum. Bunu düzelt. Yani böyle çizimi güzel ama sadece şunu beğenmedim. Bekle şunu takayım tamam. Şu Starbucks logosunu <laughs> beğenmedim. Brawl Stars bile onu görse şimdi oyun, bu oyunu şey yapardı, kaldırırdı. Galiba onda bug oldu dokuzda. Onda bitti. on bir. on bir. Colette'imizin ten rengi. Colette'imizin çantasının şeyi. Çantamız mı var bunun? Unuttum da bayağı. Hatırladığım kadarıyla bunun üç boyutlusu mu vardı? Yok, üç boyutlusu yoktu ya. Şimdi burnunu yaptık. <laughs> Burnu neden ama hiç anlamadım. Şimdi şimdi şimdi, şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık. Ma yeşil olan neresi ya Allah aşkına göstersin bakalım. Ya da yeşil yanlışlık mı koydu? Hayır, şurada varmış. Şurada yeşil mi var ya? Şurada. Şurada var. <laughs> Dokuzunda varmış. Dokuz. Şu. Saçı neden şey olmadığını anlamadım. Şey olmadığını anlamadım. Şimdi şimdi şimdi. Ha göz. Şimdi yirmi. yirmi de şurası. Hani vampirlerde olur ya böyle göz kapaklarının altına böyle şey var, soluk bir renk var ya o. Ve daha bitmemiş, şunlara bakayım. İpucuya basacağım. Çünkü burada göremiyorum. Burası mı? dokuz mu? Ha dediğim gibi diğeri de şey yaptım. Ve iki tane kromatiği bitirdik. Şimdi şöyle yapacağım. Yani böyle geriye doğru sezonu geriye doğru sarıyorum. Ya şunları neden şey yaptığımızı hiç anlamadım. Beyaz yaptığımızı. Normalde de beyaz. Neden beyaz renk koyuyoruz hiç anlamadım. Gözleri ve şu tarafları. Super Surge. Tabii ben Surge'ü mü beklemiştim neydi? Bir karakter beklemiştim sezon bittiğinde. Ama şu an galiba ikide bug oldu. Bitirdiğim halde bekle bekle. Şurada mı gördüm lan? Şu mu? Hayır bu. O kadar küçük bir detayı var ya. Benim için yoruyorsunuz ya. O kadar küçük bir detay. Bitirmedim sayıyorlar bir de. Arkadaşlar şu, <laughs> şu neydi? Ha. E, yıldırım efekt şeyi işte. İşte işte evet. Evet işte şöyle işte. Ben işteli konuşmayı seviyorum işte. Yani o yüzden videolarda işte diye söylesem bir şey olmaz herhalde. İşte işte işte. Bildim işim işte.
Tamam galiba bu da bitti. Bu da bitti. Şimdi bu da bitiyor. Bu da bitti. Bende Max var. Ha bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Bana birkaç gün önce Surge ve Bibi çıktı. İkisi de Mekut'tan çıktı. Yani yedi falan yazmadı. İki tane Mekut aldım. Birisi kupa yolundan, diğeri Brawl Pass'tan. Yani onu da belirteyim. Diğer videolarda ooo Bibi çıkmış buna demeyeyim. Ya da Surge. Ya Surge çıktığında tabii ki de yardımcım yanımdaydı. Ona gösterdim. Alttaki yer kaydı. <laughs> Nasıl olduğunu bilmedim de bir anda kaydı. Şimdi gözlüğünün diğer renklerini koyuyoruz. Şimdi dokuz. dokuzdayız. dokuzda dokuzda <laughs> sadece şeymiş. Unut. <laughs> Hemen unuttum ya, bekle. Onu daha bilmedi de nerede? Ha şurada. Şurada. Onucuk şurada. Yani siz de yaparsanız bu videoya bakın. Nerede nerede falan gördü, gö- görün. Şu işaretler. Bir de bu Max'a bir aile. Yani Max'ın ailesinden geliyor. Bu da bitti. Şimdi şu tarz, şu renkler bitecek. Ve pat. Yo yo yo. Bir de hatırladığım kadarıyla şey sadece bir tane veriyordu şeyden. Orayı da kesinlikle görmediniz. E bir tane nasıl bug oluyor ya? İlk bastığımda beyazlar siyah gibi gözüküyor ama aslında onlar beyaz. Gözlerini yapıyoruz. Yani bu bildiğin Gale'ın tıpatıp aynısı ama sadece iki boyutlu hali. Aslında hatırladığım kadarıyla Brawl Stars iki boyutlu bir şeydi ya. Sonra üç boyutlu oldu. Önceden yataydı, <laughs> dikeydi, şimdi yatay oldu. Ya tabii Brawl Stars'ı ben eskiden beri oynamıyorum. Yani bir yıl önce falan oynuyordum da video çekmiyordum. Yani o zaman YouTube'a başlamamıştım Brawl Stars oynarken. Yani ilk videomda Roblox'tu. Yani Roblox'u galiba soğuk bir havada çekmiştim. Kış ayında falan çekmiştim diye hatırlıyorum. Şimdi eldivenleri. Eldivenleri bayağı soğuk giyin. O yüzden böyle. Şapkası da soğuk olduğu için mister P'nin otesinde çalışıyor tabii. O yüzden böyle. Yani tabii bu Gale'i bitirdikten sonra tekrardan şey yaparız. Neydi? Videoyu bitiririz. Aa, ben burnun kırmızı olduğundan fark etmemiştim. Ya sonra Belho Mike'ı yaparım şu an. Belho Mike'ı yapacağım bu sefer ya. Geliyoruz. Belho Mike. Neredesiniz?
Belho Mike. Bir sürü skin varmış ama Brawl Stars'ta. Burada Android Bo da var. Burada ismini unuttum. Bizim var ya, söylediğim her şeyin ismini unutuyorum bildiğin. Çünkü başka şeylerle ilgileniyorum. Belho Mike. Maskeli Spike var ama bunun bir sürü kostümü var galiba bunda. Hadi Belho Mike. Uçtan Colt skin'i. Allah aşkına şurada Selinani bile var. Belho Mike yok. Videom bu kadardı, daha fazla. Böyle videolar için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Farklı görüşmek üzere. Bye bye.